Minecraft'ta milyarlarca seed var ve neredeyse yazacağınız her kelimeyle farklı bir dünya oluşturabilirsiniz. Bense kendi nickimi, yani Newton yazdım ve bu seed'i önce inceleyip sonra en hızlı bir şekilde bitirmeye, yani speedrun yapmaya çalıştım. Ve bu videoyu yapmak gerçekten çok uzun sürdü. Bu yüzden eğer hoşunuza giderse abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi seed'e bakalım. Tamam, seed'e Newton yazıyorum ve yaratıcı modunda oluşturuyorum. Tamam, şimdi köy var. Şimdi şuradan şu köye koşup bu köye geldik. Golem neredeymiş? Golem ağacın yanında. Golemi öldürürüm. Buradan Nether'a nasıl gireceğim? Lav. Buralarda tamam. Aa, bir saniye. Burada portal var. İçinden çok güzel bir şey çıkmıyor. Köye geldikten sonra lava gideceğiz şuradaki galiba ama bir saniye ya. Yerin altında lav bulsam daha hızlı olur mu? Gerçi buradaki lav daha yakın ya. Tamam, buradan gireceğiz şimdi. Şuradan bir nether portalı açalım. Şimdi. Ne? Bastion'ın hemen yanında doğduk. Bu seed gerçekten bayağı güzel ya. Çıktığımız gibi Bastion'a gireceğiz herhalde. Demir. Aa, demir de çıkıyor. Kazma da yapıyoruz. Yukarıdaki sandıklar kötü. Tamam, şimdi geldik. Demiri aldıktan sonra şuradan gelip şöyle kazınca. Evet. Buradan da geliriz. Tamam, piglinleri bu delikte toplayacağız. Şurada da bir sürü altın var zaten. Bu yöne doğru bir yardırsak. Oo, çok yakında fortress var. Fortress aşırı yakın. Bu tarafa doğru nereden çıkabiliriz? Aa, tamam, şimdi piglinleri takasladıktan sonra o zaman buradan direkt çıkıyoruz pearl atarak ve evet, fortress'ımıza geliyoruz. Şimdi buradan sonra ne yapabilirim? Ha, şurada. Tamam, ben şimdi ne yapacağım? Buradan geldim. Buradan kazacağım o zaman. Diğeri de hemen burada zaten. Şimdi buradan bir tane portal açacağım ve bakalım end portalına ne kadar yakınız. 800 blok. Yani tamam, koordinatlarım neymiş? 29'a 2407. 3'e 300. Tamam, buradan açarsak portal odasına girmemiz lazım. Evet. Tamam, buradan sonrası da zaten gelip Seed hakkında bakacağım her şeye baktım. Şimdi ise speedrunlama vakti. Ve evet, speedrun'a geçtik. Şimdi köye doğru koşuyorum. Öncelikle şunu diyeyim, şu anki ses kaydını oynarken almıyorum. Oynadıktan sonra size anlatmak için şey yapıyorum. Speedrun'ı yaparken bir yandan yaptığım şeyleri sizlere açıklamak istiyorum. Şimdi birazcık odun alacağım. Kazma yapacağım. Sonra da taş alıp golemi öldüreceğim. Bu tarz speedrunlarda en önemli olan şeylerden biri golemin kaç demir attığı. Çoğu zaman 3 attı bana ve çakmak taşı yapmam da gerektiği için tekrardan sıfırlayıp tekrardan başlamam gerekti seed'i speedrunlamaya ve bu benim için çok zor oldu. Çok fazla kez denedim. Tam tamına 43 kere denedim bu speedrun'ı yapmayı ve sonunda başarılı oldum. Saatlerce uğraştım. Ama sonuç olarak çok güzel bir şekilde oynadığımı düşünüyorum. Ve dünya rekoru zamanı da elde ettim. Bunu oynarken amacım 10 dakikanın altında bitirmekti ama dünya rekoru olan 9 dakika 8 saniyeyi de geçtim. Şimdi gördüğünüz üzere golemi öldürdüm ve Nether'a gitmek için hazırlıklarımı yapıyorum. Kovamı ve teknemi craftladım. Şimdi de çakıl alıp lava doğru yol alıyorum. Çakıl alırken de çakılın çakmak taşı düşürme olasılığı %10 gibi bir şey olduğu için birkaç kere defalarca kez çıkmadı. Hatta bir kere neredeyse küreğim kırılıyordu. O yüzden şansım kötü olduğu için birçok yerde tekrar oynamak zorunda kaldım. Ve Nether'a giriyorum. Zaten buradan sonra çok basit. Bastion'a doğru hemen yol alıyorum. Birkaç tane piglin geliyor. Onun yere düşmesini bekliyorum. Hatta birkaç tane değilmiş, bir taneymiş. Buradan sonrası zaten biliyorsunuz. Kazmamı craftlıyorum ve aşağı doğru iniyorum. Daha fazla piglin gelmesi için burayı kırıyorum ve altınların olduğu yere doğru iniyorum. Gösterdiğim şekilde şurada bir delik açtım ve altın blokları toplamaya başladım. Burada oyunu zora alıyorum. Bu piglinlerin daha yüksekten ve daha uzaktan gelmesini için yaptığım bir taktik. Speedrun'dayken de çok kullanılan bir şey zaten. Buradaki goldları attım. Başka piglin gelirse bana saldırmasın diye oraya lav koyuyorum. Ve diğer altınları da almaya başlıyorum.
Lavı aldım ve altınlarımı onlara doğru attım. Burada yandan eşyaları alıyorum ve şimdi yine speedrunlarda kullanılan çok farklı bir taktik yapacağım. Pearl'ü atıyorum gördüğünüz üzere ve chunk'ımı ikiye alıyorum. Bu ne işe yarıyor? Oradaki Pearl'ün havada asılı kalmasına yarıyor. Ve ben chunk'ımı tekrar yükselttiğimde anında o Pearl'ü attığım yere ışınlanıyorum. Speedrunlarda çok kullanılan çok güçlü bir taktik. Size de survival'larınızda kullanmanızı tavsiye ederim veya speedrun da yapacaksanız onda da kullanabilirsiniz. Kafalarına çakıl akıtıyorum tüm eşyaları almak için ve obsidian lazım ve obsidian de veriyorlar ve ben de chunk'ımı yükseltip Pearl'ün olduğu yere ışınlanıyorum. Bu arada chunk'ı hiç ESC'ye basmadan nasıl yükselttiğimi merak ediyorsunuz. F3 artı F'ye basılı tutarsanız chunk'ınızı yükseltebilirsiniz. Ve burada az daha ölüyordum, çok korktum. Yarım kalple kurtuldum, yemeğimi yedim ve Blaze'leri öldürmeye doğru yol aldım. Burada önümde bir Wither iskelet var ama ben onu hiç takmadan Pearl'le gidiyorum. Ve burada spawner'a doğru kazacağım. Burada bir tane Blaze doğmuştu. Onu öldürdüm ve diğer tarafa doğru gitmeye başladım ama envanterimde yer yoktu. Ben de boşalttım ve gidiyorum. Şimdi Blaze'leri öldürüyorum ve 3 tane öldürdüğümde 3'ü de Blaze çubuğu düşürdü. Çok şanslı bir şeydi ama bundan sonra tabii hepsi düşürmedi. Bu arada buradan da yol açıyorum ki portalımı açacağım yere daha rahat bir şekilde gidebileyim. Yine Blaze'leri öldürüyorum. Bir tanesi daha düşürdü. Diğeri de düşürdü ama bundan sonra tabii birkaç kere düşürmediler. Ve ateş direncim bitti. Bir tane daha iksir içtim. Sorun yok. Ve bu Blaze'ler de doğdu. Bu düşürmedi. Yanlış hatırlamıyorsam bu da düşürmüyordu. Aa, düşürüyormuş. Tamam. Düşürdü ve gidiyorum. 6 Blaze çubuğunu aldım ve portalı açacağım yere doğru gidiyorum. Ve bu speedrun gerçekten çok çok hızlı. Ben bile anlatırken yaptığım şeylere bazen yetişemiyorum. Portalı açacağım yere neredeyse geldim sayılır. Burada birazcık bridge yapıyorum. 300'e 3'tü koordinatlar. Satmaktan korktuğum için biraz yavaş yapmışım ama olsun. Ve portalı yaptık. Yaktım. Ve dünyaya dönüyorum.
Normalde portal odasına çıkmam gerekiyordu ama seed ile ilgili garip bir şey var. Portal odasına her zaman çıkamadım. O yüzden yine de ezberledim portal odasının nerede olduğunu ve rahat bir şekilde yaklaşık olarak 7 dakika 30 saniyede End'e giriyorum. Ortaya doğru pearl atıyorum. Obsidian'i oraya koyuyorum. Bundan sonra yataklarımı craftlayıp ejderhanın aşağı inmesini beklemek kalıyor. Aslında bir yatağım daha varmış envanterimde ama 4 yatakla yetinmek zorunda kaldım. O yatağımın olduğunu unutmuştum. Ama yine de başardım ejderhayı 4 yatakla öldürmeyi. Şimdi ejderha aşağı doğru iniyor. O anki tepkimi size koymak istiyorum. O yüzden izlediğiniz için teşekkürler. Let's go! Oh, sonunda ve bunun için o kadar çok uğraştım ki.